Serbestsin. Çık hadi.
Aklım almıyor anne. Babam nasıl olur da şikayetini geri alır? Ha? Durup dururken değil herhalde. Anne. Belki baba olduğunu hatırlamıştır.
Mete! Mete! Oğlum. Ah oğlum çok özledim seni Meteciğim.
Ben nasıl çıktım anne? Ben nasıl çıktım? Beni kim çıkarttı? Osman'ı babama verdin mi anne? Söylesene, Osman'ı babama verdin mi?
Ateşi vardı biraz ama çok gelmek istedi. Üşütmesin diye oraya gönderdim.
Özür dilerim anne.
Biz ne oluyoruz burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.